Evet, belki bir şeyler yapılmaya çalışılıyor da bunlar birer pansuman tedavi. Bunlarla olmaz. Bunlarla bir nesil yetişmiyor arkadaşlar. Yetişen nesle bakın. Eğlence ateşi bir yanda, teknoloji ateşi bir yanda, bilgisayarlar, televizyonlar, efendim uydular vesaire ahlakımızı, kültürümüzü, hayatımızı albur alt üst ediyorlar. Biz de istiyoruz ki işte 6-7 tane çocuğumuz olsun. Olsun da nasıl eğiteceksin bunları? Bunların mesele sadece karınlarını doyurmak değil. Gönüllerini, kafalarını nasıl doyuracaksın? Bu konuya girersek çıkamayız. Bunun çünkü geriye doğru baktığımızda çok konuşulması, müzakere edilmesi gereken mevzular var. Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'nin eğitim sistemi. Evet, belki bir şeyler yapılmaya çalışılıyor da bunlar birer pansuman tedavi. Bunlarla olmaz. Bunlarla bir nesil yetişmiyor arkadaşlar. Yetişen nesle bakın. Evet, bunlarla bir nesil yetişmiyor. Sahabi olmak belki bizim için mümkün bir şey değil. Bu öyle bir eşantiyon bir nesildi. Yeryüzüne bir daha bir Ebu Bekir gelmeyecek. İkinci bir Ömer olmayacak. Ömerler olur ayrı. Ama kastedilen Hazreti Ömer ikinci bir Ömer olmayacak. İkinci bir Ali, Hasan, Hüseyin olmayacak. Şansı kaybettik mi? Hayır. Vassalihin. Ebu Bekir olamıyoruz belki ama bu ismi bilinmeyen salihlerden olabiliriz. Buna gayret etmeliyiz. Salih olabiliriz. Kamil olabiliriz. İtminan sahibi, huzur sahibi olabiliriz. Bu yol açık. İşte bunu isteyeceğiz Allah'tan.